Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Neydi lan adı? Heh, Slendrina oynayacağız. Slendrina. Bu ne? Help diyor, play Bak bak bak, tipsize bak. Tipsiz mal. Şimdi altıma sıçacak tabii, böyle diyor ama. <coughs> Şöyle medium hard, hard değil. Ağzımıza sıçmasın, daha yeni oynuyorum zaten. Bu ne lan? Bu hassasiyet ne? Şunu resume mi diyorsun? Bu ne oğlum? Allah Allah. Bence zorlarsam çıkabilirim. Mesela tek mak gibi ama bu karakterimizin aklına gelmiyor. Neden? Çünkü mal. Ay ananı bacını açma. Ay ananı bacını. Gittin mi? Ay oğlum altıma sıçtım lan. Bir an ekranı döndü oğlum. Telefona kafa attım amına koyayım. Tövbe. Aa çok özür dilerim, küfür ettim. Karşıma çıkmayacaksın değil mi? Aynen. Uy bok buldum. Bok buldum. Bu arada çok pardon, küfür ettim yanlışlıkla. Çok pardon, çok özür dilerim abi. Ay ananı bacını. Ya oğlum bir git ya. Oh. Oğlum altıma sıçıyorum ya. Ay ananı. Siktir git. Key bu. Amına. Tövbe tövbe ya. Bomboş bir aramak. Kesin bir yerden çıkacak. Ananı ver. Ananı Amık. Lan oğlum üst üste nasıl korkabiliyorum? <laughs> Altıma sıçtım. <laughs> Ya buradan kitap aldım. Bu nasıl kapı açma şekli ya?
Nasıl siktir? Bir şey oldu. Bekle bekle. Abi üst üste altıma sıçamam. Aa! <laughs> Oğlum. Şu an kalp krizi geçiriyorum abi. Bu benim en korktuğum videom olacak abi. Bekleyin bir saniye. Altıma sıçıyorum şu anda. Oğlum bak üst üste geliyor bak. Üst üste geliyor. Ekrana jump scare atıyor. Sonra oradan kapının dibinden iyi diye bakıyor. Sıçtı, altıma sıçtım ya. Of. Abi ellerim titriyor şu anda var ya. Ah ah. Şu an biraz uzakta oynayacağım. Bak yine. Altıma sıçtım abi. Şu an var ya ellerim titriyor. <laughs> Bu arada bu videoda küfür ettiğim için çok özür dilerim. Bakın herkesten özür diliyorum. Cidden özür diliyorum. Çünkü normalde yani küfür eden bir insan <laughs> değilim. Sadece arkadaş ortamında ederim ama abi korkudan altıma sıçtığım için etmek zorunda kalıyorum yani. Bok. Bok bulduk. Ben buraya nah girerim mesela. Ama bu... Ben oraya nah girerim. Ben oraya nah giderim. Abi bir daha korkarsam video bitecek. Ben ona girmem.
Abi korkarsam video biter demiştim. Keşke demeseydim. Ah, ellerim titriyor şu anda. Abi devamı gelmesi için ben var ya bunu bir daha çekmem abi. Altıma sıçtım yani. Yani bak eğer bak devamı gelsin diyorsanız bu videoyu 5, hatta gelmesini istemiyorum, o yüzden 10 like atacaksınız. Tamam mı? Atmayacağınızı da bildiğim için o yüzden bana fark etmiyor yani. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Altıma sıçtım bu arada. Çok ciddiyim, altıma sıçtım. Bunu editlerken de bu arada altıma sıçacağıma eminim yani. Of, üst üste geldi her şey ya. <laughs> Fıstık gibi korktuk ama. Yani korktuk bak. Sardı. Şu anda video sardı mesela. Korktuk. Neden? Çünkü korktuk. Korku oyununda korktuk. Bir dahaki videoda şey yapacağım. Korku videoları izleyeceğim. Kısa korku filmleri izleyeceğim. Onun gelmesini istiyorsanız 2-3 like atmanız yeterli ya da atmayın lan. Boş ver, ben bir dahaki videoya atarım zaten yarın marın. Hatta birazdan çekerim. Yarın atarım. Tamam, yarın yeni video gelecek. Kısa korku filmi izleme videosu. Ama altıma sıçtım, fıstık gibi video oldu bak. Keşke demeseydim o sözü. Ama yapacak bir şey yok. O zaman bay bay.